Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e, ailesi ve ashabının tamamının üzerine olsun. Şifa veren, iyileştiren, tam olarak kafi gelendir. Ey hayatın ve ölümün sahibi olan Allah'ım! Ey bu muhteşem kainatın, gece ve gündüzün sahibi olan Allah'ım! Ey bedenimize ve ruhumuza şifa veren Allah'ım! Bedenimizi ve kalbimizi hastalıklardan arındır. Sisli puslu fırtınalarda dolaşan avare ruhlarımıza Şafi isminle şifa ver. Dirilt ruhlarımızı Rabbim. Şafi isminle dua ediyorum sana Allah'ım. Tevekkül ve hırs çarpıştığında ruhlarımızda, azap çeken ruhlarımıza Şafi isminle şifa ver Allah'ım. Sen ki öldüren ve diriltensin Allah'ım. Sonsuz hikmetinle verdiğin hastalıkları, sonsuz kudretinle al üzerimizden. Her sevinçte ve her kederde senin esmanı hatırlamamızı nasip et bize. Yolunu kaybeden bir çocuk çaresizliğiyle şifa ararken bu dünyada yegane şafinin sen olduğunun hakikatini sal kalbimize. Dermanı veren de, şifayı veren de sensin Allah'ım. Dermanların içinde sen şifa nasip et derdimize. Allahu Teala Tövbe suresinde şöyle buyurmaktadır. Allah müminlerin gönüllerine şifa verir. Hercai ruhlarımızı sana döndür Rabbim. Şafi isminle şifa ver gönüllerimize Allah'ım. Olgunlaştırdığın gibi her bir meyveyi güneş altında, öyle olgunlaştır ruhlarımızı da. Verdiğin her musibet ve hastalıkta Allah'ım, bizi bizimle bırakma. Bizi sensiz bırakma. Her musibet vaktini kabule şayan dua vakti eyle bize Rabbim. Kalbi dualarımızı kabul eyle. Verdiğin her elem ve sevinçte adım adım yaklaşmamızı nasip et sana Allah'ım. İbrahim Aleyhisselam'ın diliyle şahitlik ediyorum şimdi sana. Ben hastalandığım zaman bana şifa veren O'dur.
Yegane şifa veren sensin Rabbim. Bize şifa ver Rabbim. Takip ederken her kederi sevinç, her sevinci keder ve her yükseliş ve inişte bir adım, bir adım daha yaklaştır kalbimizi sana Allah'ım. Ey merhametlilerin en merhametlisi olan Allah'ım! Eyüp Aleyhisselam'ın diliyle dua ediyorum sana. Bu hastalık beni sarıverdi. Sen ise merhametlilerin en merhametli olanısın. Bize merhamet et, bizi bağışla, şifa ver bize Allah'ım. Hidayet rehberi Kur'an'ın ruhumuza kazınsın bugün. Bugün ilaç olsun Kur'an şifaya muhtaç ruhlarımıza. Bugün ve her gün yeniden aydınlat dünyamızı Kur'an'la Allah'ım. Ya Şafi, Ya Şafi, Ya Şafi, Ya Kafi, Ya Kafi, Ya Kafi. Ey şifa veren Allah'ım, her derdin ilacı sensin. Ey her şeye kafi gelen Allah'ım, ruhumuzun ilacını ver bize. Tohum toprağı nasıl zorlarsa, sessiz ve habersiz, öyle derinden yerleştir imanı kalplerimize. İmanı ruhumuza nakşedecek hikmet ver bize Allah'ım. Bize şifa ver. Ruhumuzu arındır. Adımızı salihlerle yaz. Her musibet ve sıkıntımızda, her musibet ve sıkıntımızda sonbahar yaprakları gibi dökülsün günahlarımız bir bir. Çektiğimiz elem kefaret olsun günahlarımıza. Sen şifa ver bize. Dualarımızı kabul et katında Allah'ım. Resulullah aleyhisselatu vesselam'ın diliyle dua ediyorum sana Rabbim. Ne olur duamı kabul buyur dergahında. Allah'ım, ey Allah'ım, ey insanların Rabbi, zararımızı gider, şifa ver. Şifa veren sensin. Senin vereceğin şifadan başka şifa yoktur. Öyle bir şifa ver ki hastalık nedir bırakmasın. Ey insanların Rabbi, ey zararı defeden, şifa ver bize. Şifa veren sadece sensin. Senden başka şifa veren yoktur. Öyle bir şifa ver ki geriye hastalık nedir kalmasın. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Rabbimiz dünyada da bize iyilik ve güzellik ver, ahirette de iyilik ve güzellik ver ve bizi ateşin azabından koru. Fazlınla indirdiğin rahmetin, rahmetinle indirdiğin Kur'an'ın hürmetine ya Rab, Öğüdünü kalbiyle dinleyenlerden eyle bizi. Yalnızca senin lütfunla, rahmetinle, seninle sevinç duyanlardan eyle bizi. Kalbimize sürur ver. Bu dünyada ve ahirette sürur nasip et Rabbim gönüllerimize. Ki beni yaratan ve bana hayatı veren O'dur. Bana yediren ve içiren O'dur. Hastalandığım zaman bana şifa veren O'dur. Beni öldürecek, sonra diriltecek olan da O'dur. Din, ceza günü hatalarımı bağışlayacağını umduğum da O'dur. Şerefli nefislerin kendisine itaat ettiği yegane mabut sensin Rabbim. Şerefli elçileriyle bize sonsuz saadeti müjdeleyen sensin Rabbim. Kendisinden, kendisinden vahid olan varlığına sığınılacak cehennemin yaratıcısı sensin Rabbim. İstenilecek en büyük şey, altlarından ırmaklar akan cennetin yaratıcısı sensin Rabbim. Sen tek ve birsin Allah'ım. Sen vahid olan Allah'sın. Beni yaratan ve bana hayat veren sensin Rabbim. Beni yedirip içiren sensin. Hastalandığım zaman bana şifa veren sensin. Beni öldürecek, sonra da diriltecek olan sensin. Din günü hatalarımı bağışlayacağını umduğum da sensin Rabbim. Sıkıntıları gideren yalnız sensin Allah'ım. Can veren yalnız sensin. Yalnız sensin şifa veren, rızık veren, huzur veren, selamete erdiren yalnız sensin Rabbim. Sen hiç karşılık beklemeden verensin Rabbim. Rabbim sen ne büyüksün. Sübhane Rabbike Rabbil izzeti emmâ yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha ve selavat.